Hepinize merhaba, ben Arda Görmüş olduğunuz gibi Minecraft oynuyorum. Tekim inşallah birinci oldum diyerekten başlayalım arkadaşlar yani. Aslında çok ani bir giriş oldu. Yani bir anda giresim geldi Bedwars girmişken. Hem drag click deneyeceğim. Drag demişim, butterfly. Geliştirmeye çalışıyorum demiş. Dediğim gibi de yol yapmayı öğrensem önce çok daha iyi olurmuş bence. Şöyle bakalım. Bakalım, umarım ki yani tatlış tatlış vurabilirim adama. Ve çok tatlı bir melodi orada 20. yüzyıl şeysi mi ne, öyle bir şey var. Yeşil gitmiş lan. Neyse artık onun da kaynaklarına gitmek için gideyim oraya. Çünkü çok daha kolay olur. Güzel. <clears throat> Yeşilin kaynaklarını alacağım. Oradan kırmızıya ilerlerim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle bir küçük alışveriş yaptım. Oradan ortaya gideceğim. Neyse neyse. Tatlış bir video olur herhalde. Hep butterfly deneyeceğim. Sadece zorlanırsam denemeyeceğim. Çünkü yani bir süre alışmaya, bir yerden alışmaya başlamam lazım. Neyse, yatağımıza gelen olsa da artık önemli değil. Onu almayacağım. Bir ortaya gideyim. Ondan sonra alırım. Ortada dörder dörder mi? Üçer üçer mi? İkişer ikişer mi? Buna bir bakmalıyım. Allah. Güzel, dörder üçer üçer. Ama bak, yol yapamazsam olmaz. Böyle. Neyse, bu ara 8 GPS ile alabildiğim insanları 10 GPS'e çok rahat daha alabilirim bence. Bir süre sonra elim yoruluyor. Bunun çözümünü bilen varsa arkadaşlar yoruma yazarsa çok ama çok ama çok mutlu olurum. Ayrıca bu videoda sen kanalıma abone olmayı beğenirsen beni çok mutlu edersin diyerekten devam edelim. Bir tık burnum tıkandı, o yüzden kusura bakmayın. Yani ne diyordum unuttum ama neyse. Hop, bir bundan bir de bundan alayım. Ondan sonra bundan alayım. Bir şundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Tamamdır. 9 altın. Tamam ya, bu kadar yeter. Bir tık tahta alıp şöyle kaplayayım ben yatağımı. Yani bir tık güvence olsun. Şöyle.
Neyse, güvenceye bak. Türkiye sınır kapısı gibi oldu. Neyse, ben şimdi rushlamaya başlıyorum. Ortadan ortaya gelen adam yoksa ortadan varsa tam tersi. Varsa direkt, yoksa ben yol yapacağım. Bakacağız artık. Ha, bir tık monitör hertz uyuşmazlığı yaşıyormuş gibiyim. 109 FPS 163 bakın. Güzel. Butterfly'la kestiğim ilk adam. Kardeşimize hızlıca dalacağım. Çok güzel. Çok güzel be. Ben kendimi çok professional hissediyorum. Profesyonel hissediyorum. Tabii arkadaşlar şu an hani benim yaptığım büyük ihtimal bazılarınıza fız gelir, hani o kadar kötüyümdür. Ama yani yeni başladığım için bir tık kendime hani olur ya, heves gibi bir şey oluyor. Hızlıca buradan bu neymiş? Bu kimmiş? Onlar kırılmış, sarı mor, kırmızı da gitmiş. Sarı mor, mor var. Mora gideyim, şu ortada gördüm zaten. Mora gideyim. Mor bana gidiyor herhalde. Neyse, mor bana gitmiyormuş. Zümrüt topluyormuş. Çok iyi. Oha. Mor nerede? Burada. Bu arada full elmas set olmama bak şey yaptı. Şöyle yapacağım ve bitireceğim oyunu arkadaşlar. Çok iyi be. Çok mükemmel. Ne kadar çok elmasım var la benim. Neyse, buradan hızlıca Zümrüt'e gideceğim. Zümrüt demişim. Zümrüt alıp kırmızıya gidip oyunumu bitirmeye çalışacağım ve çok hızlı bir oynanış videosu olacak arkadaşlar. Yani o çerez video gibi bir şey olur artık. Çünkü yani bu aralar video atmayı düzeltmem lazım ve çerez video atılması gerek. Güzel, kırmızıyı da gördük. Neyse, ben bununla Neyse neyse. Elimle öldüreyim arkadaşlar bari artık. Neyse. Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Yani videoyu izlediğiniz için. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.